Selamun Aleyküm. Burası Bogor şehrinin Jasinga kursundayız. Bugünkü iftarımızı ikram eden ILA Europe Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Hazreti Allah kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif ayınız mübarek olsun. Endonezya'dan selamlar. Afiyet olsun. Amin. Allahümme laka sumna ve bika amanna ve ala rizqika aftarna bi rahmetika ya erhamer rahimin.
Ramazan, paylaşmanın, yardımlaşmanın ve gönüllere dokunmanın adıdır. Bu mübarek ay boyunca iftar sofralarını bereketlendiren, yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine umut olan, bizlere güvenerek bağışlarını ulaştıran tüm hayırseverlerimize teşekkür ederiz. ILA Europe olarak sizlerin desteğiyle Afrika ülkelerinde, Moğolistan kıl çadırlarda ve Endonezya'da binlerce kişiye sıcak iftarlar ulaştırdık. İhtiyaç sahibi ailelere zekat ve sadakalarınızı teslim ettik. Moğolistan'da dondurucu soğuklarla mücadele eden kardeşlerimize yardımlarınızı ulaştırarak içlerini ısıttık. Ve yine sizlerin emanetleriyle yüzlerce insanın yüzünü güldürdük, tebessüme vesile oldunuz. İhtiyaç sahiplerine umut olmaya, sofraları bereketlendirmeye ve gönülleri ısıtmaya birlikte devam edelim.
Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika.
Selamun aleyküm. Burası Endonezya'nın Doğu Java Mıntıkası Lumajang Hafızlık kursundayız.
Hayırlı Ramazanlar efendim. Burası Moğolistan Bayınölgü elindeki kıl çadırlar.
Bu akşamki iftarımızı Avrupa İLA Derneği vasıtasıyla gelen
ILA Europa vasıtasıyla tarafından verilmektedir. Cenab-ı Hak kabul buyursun inşallah.
Bu ayda yapılan hayırlarınız uzak diyarlardaki kardeşlerinize umut ve sevinç kaynak oldu. Cenab-ı Allah ibadetlerinizi ve hayırlarınızı kabul eylesin.
Hazreti Allah sizleri, ailenizi kazalardan, belalardan ve doğal afetlerden muhafaza eylesin. Daha nice Ramazan'ı sevdiklerinizle beraber ulaşabilmeyi nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik eder, hayırlı iftarlar dilerim.
ILA Europe, sorumlu olduğumuz bir dünya.